Bir gün bir kadın Allah Resulü ile görüşmek için gitti. Dışarıda duranlara dedi ki, beni Resulullah'la görüştürün. Söylediği kişi içeriye girdi ve ya Resulallah, bir kadın geldi, sizinle görüşmek istiyorlar dedi. Gelsin dedi Peygamberimiz. Daha sonra kadını çağırdılar ve kadın içeriye girdi. Peygamberimiz kadına buyur dedi. Kadın mahcup, utangaç bir şekilde ya Resulallah, ben çok rahatsızım dedi. Ben çok rahatsızım. Ben çok üzgünüm. Ne olur beni bu günahtan kurtarın, beni temizleyin, beni rahatlatın. Ben çok pişmanım ya Resulallah dedi. Peygamber Efendimiz kadına, suçun nedir? Bahsini yaptığın o hatan nedir? Dedi. Kadın başı yere eğik ve utangaç bir ifadeyle yine, ya Resulallah, ben zina ettim. Senin huzurunda af dilemeye geldim. Allah beni affeder mi? Ya da benim cezam neyse ben cezama razıyım. Beni bu günahtan temizleyin. Ben bu günahla yaşayamam dedi. Allah Resulü kadına şöyle dedi. Aile büyüklerinden abin, baban, her kim varsa git onunla birlikte gel dedi. Kadın Peygamber Efendimizin huzurundan ayrıldı, gitti ve daha sonra yanında büyüklerinden birisiyle yine Peygamber Efendimizin huzuruna geldi. Allah Resulü yine bir şeyler söyledi ve kadını yine geri gönderdi. Belki kadın gider, geri gelmez. Allah onu affeder diye ama kadın ısrarla gelmeye devam etti. Kadın daha sonra tekrar geldi ve dedi ki, Ya Resulallah, ben zina işledim ve bu zina sonucunda da bir çocuğa hamile kaldım. Allah Resulü bunu duyduktan sonra kadına şöyle dedi. Karnındaki bebeğin hiçbir kabahati ve günahı yok. Bunu dedikten sonra Peygamber Efendimiz konuşmasına şöyle devam etti. Sen şimdi git, çocuğunu dünyaya getir. Dünyaya geldikten sonra yine gelirsin. Ve bu sözlerden sonra kadın oradan uzaklaştı. Aradan belli bir zaman geçti ve doğum zamanı geldi. Kadın bir çocuk dünyaya getirdi ve çocuğunu kucağına alan kadın bir süre sonra yine Peygamber Efendimizin kapısına dayandı. İçeriye girdi kadın. Ya Resulallah, beni tanıdınız mı? Dedi. Ve kendisini tanıttı filanca kadının diye. Zina ettiğini, daha önce anlattığını ifade etti. Peygamber Efendimiz'e git çocuğunu dünyaya getir, ondan sonra yine gel demiştiniz dedi. Şimdi çocuğumu dünyaya getirdim ve sizin huzurunuza geldim dedi. Bu çocuk benim gibi günahkar bir annenin yüzüne bakamaz. Ben çok mahcubum, çok utanıyorum. Ne olur benim cezamı ver dedi. Beni bu günahtan kurtarın ne olursunuz dedi. Peygamber Efendimiz kadını dinledi ve git çocuğunu emzir. Çünkü çocuğun bunda hakkı var. Çocuk bir başka kadının bakabileceği zamana kadar büyüsün, ondan sonra yine gel dedi. Ve kadını Peygamber Efendimiz yine huzurundan gönderdiler.
Aslında Peygamber Efendimiz ona ceza vermek istemiyordu. Kadını sürekli geri gönderiyordu. Onun pişmanlığının farkındaydı. Yaptığı hatadan dolayı ne kadar pişmanlık duyduğunun farkındaydı. Ama kadın o kadar samimi ki günahından arınmak istiyor ve o yüzden Peygamber Efendimizin huzuruna yine geliyor, yine geliyordu. Kadın tekrar gitti ve belli bir zaman geçti. Artık çocuğun dişlerinin çıkmaya başladığı bir zamana kadar ulaşmıştı. Başka bir anne rahatlıkla bakabilecekti artık bu çocuğa. Ve Peygamber Efendimizin huzuruna tekrar geldi kadın. Ya Resulallah, çocuğumu başka bir kadının bakacağı kadar büyüttüm dedi ve ben işlediğim fiilden dolayı çok pişmanım dedi. Allah Resulü İslam'ın öngördüğü recm cezasını uygulamak zorunda kaldı. Daha sonra kadının cenazesini defnetmek için hazırladılar. Cenaze namazı kılınacaktı. Kim kılacak diye herkes beklerken Peygamber Efendimiz çıka geldi. Hazreti Ömer, Peygamberimizi namaza geldiğini görünce merak etti. Hepimizin merak ettiği gibi. Recm cezası verilen bir kadının cenazesini neden o kaldırıp kıldırıyor diye sordu Hazreti Ömer. Ya Resulallah, zinadan dolayı vefat eden kadının cenazesini siz mi kıldıracaksınız? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bu kadının tevbesinin samimiyetini ah bir bilseydin ya Ömer. Şu kadının zinadan dolayı öldürülmüş kadının tevbesini ah bir bilseydin. Allah bu kadının tevbesinin samimiyetini Medine'de yetmiş kişiye dağıtsaydı bu yetmiş kişiyi cehennemden kurtarırdı dedi. Evet, bir tevbenin günahlar karşısında ne kadar etkili ve yüce olduğunu bu sözlerle çok daha iyi ve net anlayabiliyoruz. İşlediğin günah ne olursa olsun, büyük bir samimiyetle tevbe edersek Allah bu günahı affedeceğini bizlere vaat ediyor. Ayette şöyle buyurmaktadır. Ey kendi aleyhlerine olarak günahta haddi aşan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Allah dilerse bütün günahları bağışlar. Doğrusu O çok bağışlayıcı, çok merhametlidir. Evet, Allah bizlere bu vaadi veriyor. Yeter ki günahından dolayı nedamet duy, pişmanlık duy. Yeter ki af dile. Bir daha yapmamaya söz ver ve yapma. Ey rahmeti bol padişah! Cürmüm ile geldim sana de yeter ki. Allah affedici olduğunu, günahları örten olduğunu bizlere vaat ediyor. Bizlere düşense hatalarda asla ısrar etmemek, samimi bir şekilde günahlarımızdan, hatalarımızdan dolayı tevbe etmek ve doğru bir yaşam sürmek. Gidecek başka bir kapımız yok ya Rabbi demek lazım.
Rabbim bizleri bütün günahlardan uzak eylesin. İşlersek de Ya Rabbi ben çok pişmanım. Yaptığım hatadan dolayı çok pişmanlık duyuyorum. Ne olur beni affet demesini bilelim. İnşallah bir daha yapmayacağım diyerek o hataya bir daha dönmeyelim. Hatadan pişmanlık duymak o hataya bir daha dönmemekle geçer. Şayet devam ediyorsak işte o zaman hatamızla katmerlenir. Rabbim hepimize doğru ve güzel bir yaşam nasip etsin. Ahir zamanın fitnesinden çocuklarımızı ve bütün sevdiklerimizi Rabbimiz muhafaza etsin. Ahirette huzuruna vardığımızda Ya Rabbi ben geldim dediğimizde yüzümüz ak ve pak olsun. Dünyada belki birçoğumuz hatalar, günahlar, yanlışlıklar yaparak Rabbimizin hiç sevmediği, hoşnut olmadığı hatalara düşüyor olabiliriz. Rabbimiz affedici olduğunu biraz önce aktarmış olduğumuz ayetinde belirtiyor. Yeter ki hatalarımıza bir daha geri dönmeyelim. Yeter ki doğru bir yaşam sürelim. Hepinize doğru bir yaşam diliyoruz.
Tek oğlu bulunan varlıklı bir çiftçi, yaşlanıp yatağa düşer ve oğluna vasiyetini söyler. Ey oğul, yatağın altında içi altın dolu iki tane kese var. Bunlardan biri senin, diğerini de memleketin en büyük eşkıyasını bulup ona vereceksin. Sebebini sorma, vasiyetim böyledir, der. Yaşlı adam birkaç gün sonra ölür. Oğlu memleketin en büyük eşkıyasını bulmak için ülkeyi dolaşmaya başlar. Fakat nereye gitse, hangi eşkıyayı sorsa, ondan daha da namlısı, daha da kanlısı, daha da belalısı olduğunu öğrenir ve bu şekilde aylarca dolaşır. Nihayet, ülkenin yol vermez dağlarla çevrili bir köşesinde öyle bir eşkıyanın adını işitmiş ki, Allah böylelerinin şerrinden saklasın, köylüler korkularından ismini bile fısıldayarak söylermiş. Hükmettiği dağların yamaçları onun öldürdüğü insanların cesetleriyle doluymuş. Bizim delikanlı, yedi dağın eşkıyasının namını dinleyince, bundan daha canavarı olamaz deyip, eşkıyanın yaşadığı en büyük dağa doğru yola çıkmış. Kışın ortasında dağa vardığında, eşkıyanın adamları, tek başına bu dağda ne gezersin bre ahmak, delikanlının etrafını çevirmişler. Delikanlı, ağanıza bir hediye getirdim deyince, onu yedi dağın eşkıyasının karşısına çıkarmışlar. Eşkıya, hakikaten dedikleri kadar varmış. Delikanlı cesaretini toplayıp, babasının vasiyetini anlatmış ve koynundan kesenin birini çıkarıp, yedi dağın eşkıyasına uzatmış. Ağam, bunu size vermezsem, babam mezarında rahat yatmaz. Lütfen kabul edin, demiş.
Eşkıyanın yüzünde babacan bir ifade belirmiş. Sevdim seni, safsın, temizsin, dünyadan haberin yok. Benim namım bu dağları sarmıştır. Lakin memlekette benden büyük bir eşkıya daha bulunur. Biz eşkıya da olsak, hak etmediğimiz mala el sürmeyiz. Sen şimdi geldiğin yoldan dön, şehre var. Gidip mahkemenin yeri sor. Oradan da Kadı Efendi'yi bul. Memleketin en büyük eşkıyası odur. Selamımı söyle. Bu keseyi ona ver, demiş ve sonra adamlarına emretmiş. Bu delikanlıyı başına bir iş gelmeden düze indirin. Şehir yolunda bırakın, deyip göndermiş çocuğu. Delikanlı şehre inmiş, Kadı Efendi'nin konağına varmış, başından geçenleri anlatmış. İşte böyle Kadı Efendi, bu keseyi hak eden en büyük eşkıya sizmişsiniz. Ben de eğer kabul ederseniz size takdim etmeye geldim, demiş. Kadı Efendi yerinden fırlamış. Vay ahlaksız eşkıya, hakkımızda neler demiş. Be hey Allah'tan korkmaz kul, sen ne yüzle bana haram para teklif edersin? Şimdi yatırayım mı seni kırbaç altına? Deyince delikanlı cevap vermiş. Aman efendim, ben de anlatılanlara uydum. Ne yapacağımı bilmez haldeyim. Bana acıyın demiş. Kadı Efendi düşünmüş taşınmış, sonra kara kaplı defteri açıp sakalını sıvazlamış ve başlamış gür sesiyle konuşmaya. Şimdi ben bir din ve devlet görevlisi olarak ehemmiyetli bir şahsiyetim. Bilirsin ki benim gibi din ve devlet temsilcisi birinin böyle açıktan para kabul etmesi hem kanuna hem de Allah rızasına münasip olmaz. Hem bu alemde hem de mahşerde suçlu durumuna düşerim. Ama velakin, eğer aramızda bir ticari anlaşma tanzim eder ve sen de bana bu bir kese altını bir alışveriş neticesinde takdim eyler isen, ben de bunu senden bir hizmet karşılığı alır isem, şer'en caiz olup başkaca bir işlem yapılması gerekmez. Yani kısacası ben bu altınlar karşılığı sana bir şey satacağım der Kadı Efendi. Delikanlı merakla sorar. Ne satacaksınız bana Kadı Hazretleri? Kadı Efendi elini uzatıp pencereden dışarıyı göstermiş. Bak bu dışarıdaki bahçe ve civarındaki cümle arazi bana aittir. Şimdi bak bakalım ne görüyorsun bu arazinin üzerinde? Genç delikanlı şaşkınlıkla cevap verir. Kar görüyorum. Her yeri bembeyaz kar kaplamış, der. Kadı Efendi gülümseyerek, işte ben bu arazideki karları sana satacağım. Sen de bunun karşılığında bir kese altını bana vereceksin. Bu şekilde bir belge imzalayacağız. Böylece alışveriş tamam olacak.
Babasının vasiyetini bir an evvel yerine getirmek isteyen delikanlı, "Siz nasıl derseniz öyle olsun kadı efendi," diyerek teklifi kabul etmiş, imzalar atılmış. Altın kesesini kadı efendiye teslim eden çocuk, babasının vasiyetini yerine getirdiği için huzur içinde oradan ayrılmış. Memlekete dönmeden önce biraz dinlenip geceyi geçirmek ve karnını doyurmak için bir han bulmuş. Gece odasında horul horul uyurken sabaha karşı Kadı Efendi'nin emrindeki zaptiyeler kapıyı yumruklamışlar. Delikanlı kapıyı açınca, hayrola demeye kalmadan genç çocuğu apar topar Kadı Efendi'nin huzuruna çıkarmışlar. Kadı Efendi hiddet içinde bağırmış. "Ey bre utanmaz, arlanmaz, eşkıya kılıklı işgalci! Biz seninle dün akşam arazimin üstündeki karları satın aldığına dair mukavele imzalamadık mı?" Delikanlı şaşkınlık içinde, "İmzaladık Kadı Efendi, ben de karşılığını size takdim ettim" deyince, Kadı Efendi pencereden dışarıyı göstermiş. "Sus bre densiz, bak bakalım dışarıya, arazimin üstündeki karlar olduğu gibi bembeyaz durur. Bire melun, sen bu karları benden satın almadın mı? O halde senin karların benim arazimi ne hakla işgal eder? Şimdi bu işgal kanun dairesine ve de hak rızasına uygun mudur? Derhal kaldır o karları benim arazimden, yoksa vallahi acımam, seni işgalcilikten hapse attırırım." Genç delikanlı şaşkınlık ve korkuyla, "Aman efendim, dönümler dolusu karı ben nasıl kaldırayım" deyince, Kadı Efendi gülümseyerek, "Onu arazimi işgal etmeden önce düşünecektin" demiş. Delikanlı yine yalvarmış. "Aman efendim, ocağınıza düştüm, yok mudur bu işin de kitaba uygun bir yolu?" Kadı Efendi kara kaplı defteri tekrar açmış, bir müddet mırıldanarak okuduktan sonra sakalını sıvazlamış. "Vardır elbet vardır. Şimdi arazi sahibi ve davacı olan ben ile davalı sıfatı ile sen arasında arazimi işgal bedeli karşılığında benim de rızam ile bir kese altın karşılığı iş bu karları burada tutmaya iznim olduğunu belirtir ve bir mukavele imzalarsak bu husus kanun ve nizama uygun bir şekilde hale kavuşur. Yani sen bana öbür kese altını da işgaliye bedeli olarak vereceksin der Kadı Efendi. Bizim genç çocuk öbür kese altını da vermiş. Gereken evrakları imzalamış. Konaktan çıkıp temiz havaya kavuştuğunda dağlara bakıp bağırmış. "Hey gidi yedi dağın efesi! Sen haklıymışsın. Senden daha büyük eşkıyalar da varmış. Senin açık açık yaptığın eşkıyalık, bunların kanunla yaptığı eşkıyalığın yanında nedir ki? Allah bizi bunların eline düşürmesin. İşi kitabına uyduran vicdansız namussuzlardan, adalet binasını ele geçirmiş kravatlı çetelerden, vatansever görünen hainlerden, Müslüman görünen kafirlerden hepimizi korusun."
Bu ibretlik hikayeyi beğendiyseniz, daha fazla hikaye görmek için sayfamızı takip edebilirsiniz.
Günahkar bir adamdı. Ayık gezmezdi. Bütün bir köy halkı yaka silkiyordu adamdan. Ölse de bir kurtulsak diyorlardı. Bir karısı vardı adamın, bir de kendisi. Hiç çocukları olmamıştı. Köy halkı böyle bir adamın zürriyetinden olmadığına memnundu. Kadınsa adamın haline üzülse de ses çıkarmazdı. Otuz yıldır evliydiler. Döverdi, kızardı, her gün biriyle kavga ederdi. Ama kocasıydı işte, evinin erkeğiydi. Adam iyice yaşlanmıştı artık. Öksürük nöbetleri uykusunu bölüyor, iki basamak merdiven çıksa nefes nefese kalıyor, titreyen elleriyle sigarasını zor sarıyordu. İyice zayıflamış, zaten kısacık olan boyuyla bir çocuk gibi kalmıştı. Kadıncağız ellerini açıp dualar ediyor. Ahir ömründe olsun şu adamın hali biraz düzelsin diye yalvarıyordu Allah'a. Adam bir sabah evden çıktı. Fakat ertesi sabah olduğu dönmedi. Tan yeri ağrırken kadın aramaya çıktı kocasını. Kim bilir yine nerede sızıp kalmıştı. Köyün üst tarafındaki çeşmenin başına gitti önce. Orada içeride adam. Bulamadı. Yakınındaki tarlalar aradı. Köyün dört bir yanına baktı ama yoktu. Eve gelmiştir belki diye koşarak geri geldi. Hayır, dönmemişti. Güneş inmek üzereydi. Bir acele abdest aldı, namaza durdu. Duası bitmek üzereydi ki kapının çalındığını duydu. Kocasıydı gelen. Adamın yüzü sapsarı kesilmişti. Öksürüyor, eliyle göğsünü işaret ediyordu. Kadın koluna girdi kocasının. Güç bela sedire kadar taşıdı. Uzandı adam, karısının yüzüne baktı. Ağlıyordu. Doğrulmak ister gibi yaptı. Hakkını helal et diyecekti. Lafının sonunu getiremedi. Başı yastığa düştü. Ölmüştü. Kadıncağız kocasının başında epey bir ağlayıp feryat etti. Biraz kendine gelince gözlerini sildi, yemenini bağladı. Kalktı ve imamın evine gitti. Hocam diyebildi hıçkırarak. Bizimki söyleyemiyordu ama imam efendi durumu anlamıştı. Kadının yüzüne baktı. Köylü ne der diye düşündü, bocaladı. O mendebur bir kez bile caminin kapısından içeri girmedi. Kaldırmam onun cenazesini deyip kapıyı kapattı. Kahroldu kadın. Nereye gitsem, ne yapsam diye düşündü. Kimseleri yoktu. Çaresiz eve döndü. Yıkadı kocasını. Sandıktan çıkardığı beyaz bir çarşafa sardı. Omzuna aldı ve mezarlığın yolunu tuttu.
Caminin köşesinden dönerken muhtar ve köylülerin kendisine doğru gelmekte olduğunu gördü. Bir kez daha düğümlendi boğazı. Cenazesi omzundan kayarken dizlerinin üstüne çöktü. Ellerini yüzüne kapatıp ağlamaya başladı. Hışımla yaklaştı muhtar. "Onu nereye götürüyorsun?" dedi. "Mezarlığa gömeyim deme sakın. Sağlığında biz çektik. Bir de ölülerimiz çekmesin o herifin elinden." Kadın gözlerini çarşafın üstüne dikmiş, öylece duruyordu. Birden bağırmaya başladı. Delirmiş gibiydi sanki. Kalabalık yanından korkuyla uzaklaşırken cenazesini tekrar yüklendi ve köyün dışına doğru yürümeye başladı. Kan ter içinde kalmıştı kadın. Artık adım atacak hali yoktu. Kendi kendine, "Şuracağa gömeyim adamımı" dedi. "Kimseler rahatsız olmaz burada." Tam o anda bir ayak sesi duydu, irkildi. Bir çobandı gelen, her şeyi olduğu gibi anlattı. Üzüldü çoban, gözleri doldu. "Dert etme" dedi. "Ben yardım ederim sana." Ve bir çukur kazıp cenazeyi gömdüler. Çoban başucunda durdu mezarın, ellerini açtı ve dua etti. Birkaç çiçek buldu kadın, toprağın üstüne serpti. Çobana dualar ederek evine döndü. Yorulmuştu. Camın kenarına oturup uzaklara daldı ve uyuyup kaldı oracıkta. Ertesi sabah imamın kapısını telaşla çaldı muhtar. Bir yandan tokmağı vuruyor, bir yandan da "İmam efendi, İmam efendi" diye bağırıyordu. İmam korkuyla kapıyı açtı. "Bir rüya gördüm" dedi muhtar. "Hocam, o berduş, o serseri adam cennetteydi. Bana gülüyor. Hakkım sana bile helal olsun diyordu." Rüyayı duyan imamın benzi attı. Kendisi de hemen hemen aynı rüyayı görmüştü. "Gel hele, içeri gel" demeye kalmadı ki köyün delisini gördüler. Koşarak bir yandan bağırıyor. "Demedim mi ben? Demedim mi ben? Demedim mi size? Rüyamda gördüm, rüyamda." Birkaç köylü daha benzer rüyalar gördüğünü söyleyince kadının yanına gitmeye karar verdiler. Özür dileyerek kendilerini affettirmeye çalışacak, bu arada işin aslını öğreneceklerdi. Bir şeyler olmuştu ama neydi? Eve vardıklarında kapıyı açan kadın şaşkındı. Kapıyı yüzlerine kapatacak oldu, yapamadı. Gelenler olan biteni anlatıp özür diledi. Cenazeyi nereye defnettiğini, neler olduğunu sordular. Ve kadıncağız her şeyi anlattı. Can kulağıyla dinlediler ve çobanı bulmaya karar verdiler. Bir yandan yürüyor, bir yandan aralarında konuşuyorlardı. Bu çoban bir evliyaydı herhalde. Belki de Hızır'dı. Aslında ölen adam da o kadar kötü bir adam değildi.
Tarif edilen yere geldiklerinde çoban koyunlarını otlatıyordu. Gelenleri görünce ayağa kalktı. Hayırdır inşallah dedi. Oturdular. Onlara süt ikram etti ve konuşmaya başladılar. Çoban söylenenlerden hiçbir şey anlamamıştı. Cenazeyi nasıl defnettiklerini anlattı. Ben garip bir kulum dedi. Cenazeyi defnettik. Başucunda durup bir dua ettim sadece, hepsi bu. Merakla nasıl bir dua ettiğini sordular. Çoban da söyledi. Allah'ım, ben dağda koyunlarımı otlatırken kulların gelirler yanıma, selam verirler. Senin selamınla gelen senin misafirindir der, ağırlarım. Süt ikram eder, azığımı paylaşırım. Şimdi de ben sana bir misafir yolluyorum. Onu da sen ağırla. Bizim insanları yaşantılarıyla yargılama hakkımız kesinlikle yok. İnsanlara zarar vermiyorsa, çevresine eziyet etmiyorsa, kendi halinde yaşayan ve Allah'a karşı günah işleyen birini yargılamak, sorgulamak kesinlikle bizim haddimize değil. Aslında şunu da düşünmek lazım. O insanın yanlıştan dönmesi için bir şey yaptık mı? Bir adım attık mı? Yoksa her yaptığını eleştirip onun gıyabında kötü konuşmaktan başka bir şey yapmıyorsak bizim de o insanın doğru yola gelmemesinde payımız var demektir. Allah insanları yalnız yaratmamış. Toplum olarak insanların birbirine karşı sorumlulukları var. Öldükten sonra nasıl bir muameleyle karşılaşacağımızı yalnızca Allah bilir. Zira o insan belki hayatında bizim basit sandığımız öyle güzel bir iyilik yapmıştır ki, merhameti sonsuz olan Allah o iyiliğini bahane ederek diğer günah ve hatalarını görmezden gelebilir. Allah hepimize hayırlı bir yaşam ve son nasip etsin.